üç, iki, bir. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Bu bir gerçektir. Ee, on sekiz saatinde yakınımızın bir nikahı mı varmış ne? Öyle bir şey falan varmış. Ona hazırlık yapıyoruz. Sözlü yaptık. Bunun ben bence düğününü de yaparım diye düşünüyorum. Ne var? Bu arada tabletime diyorum o ne var. Şöyle hızlıca başladım ki şimdi yine yetiştiremem falan filan. Hiç uğraşamam. Bu arada Slay kızlar yazıyormuş, değil mi? Hayır. Açık alanda olabilir diye e, güneş kremi de sürün. Yani ben açık alandadır diye güneş kremimi süreceğim belki. Çünkü bir nikaha gittiğimizde o nikah e, açıktı. Yani çatılı ya da evli bir yer değildi. Komple bir güzel bir ormanımsı bir yerdi. Güzeldi, hatta tavşanlar falan vardı. Mükemmeldi yani kısaca. Şöyle hızlıca şöyle sürüyorum. Bu arada bu sivilce kremi. Hepsini size bu videoda değil de kullandığım şeyler, bakım şeyinde kullandığım şeyler videosu gelecek. Her an gelebilir. Bu arada e, gün dokuz Haziran dokuz Haziran on üç sıfır dört e, e, şu an yani saati söylemeyi unuttum size. Yani bilmiyorum onu başlattığım zaman. Büyük ihtimalle sıfır dört ise sıfır on dörttür. Yani kısaca bir mantık yaptım. Evet. Her videomda eksik olmayan e, lip gloss'uma teşekkür gloss diyeyim. Gloss'uma teşekkürler. Aa! Benim kardeşim ayıp olan bir şey gördüğü zaman aa diyor. Tabletin bu şeylerinden bıktım. Yeto. Yeto artık. Yeto diyorum. Saçlarını yapacağım mı diye sorun. Bilmiyorum. Belki yaparım.
Bu arada annem bize başka bir güneş kremi aldı. Ama ben yine de o, o video için o şey sürmeyeyim ya. Zaten bu video için yapıyorum. Hem bakım yapıyoruz yani. Şimdi çok olan yerleri sileceğim. Kamerada çünkü bir de aynada şey çok gelmiş bir yerler var. Hı. Şöyle. Çok güzel kokuyor bu arada bu, yeniden söyleyeyim. Ee, Hakmar'dan aldım. Yani sizin orada da varsa alın. Tercih ederim. Yani mükemmel. Dudak bakım kremim bitti ya, <laughs> bu geldi. İşte şimdi şöyle bir şey oldum. Şöyle bir şey oldum. Nasıl bir şey oldum? Diye sormayın. Ben de bilmiyorum. Yani şimdi buradan bu değil şu. Bu krem, bu krem bu videoda da var. Her videoda oluyormuş değil mi? Şimdi on beş dakikayı geçecek mi diye düşünüyorum ben. Yine elime bir sürü şey değdirdim. El yıkama garantili. otuz milyon kere el yıkama garantili. Hem de e, yanardağ sıcaklığında bir su ile. Biliyor musunuz ben çok sıcak bir suda yıkanamıyorum. Ama çok sıcak bir suda elimi yıkayabiliyorum. Bu nasıl bir şey onun hakkında hiçbir fikrim yok. Bu arada karnınız nasıl? Kötüyse de umurunuzda olmasın. Yani hayatımızı değiştirecek diye, yani hayatımızı değiştirmiyor. Sadece üzüyor. Yani ondan başka hiçbir şey değil, siz üzülmeyin. Kısaca bir not. Tamam, oldu. Kim? Harbi oldu.
Şimdi başka ne sürebiliriz? Ee, şimdi yüzümüze başka ne sürebiliriz diye sorun. Ben de bilmiyorum. Güneş kremi. Ama şimdi sürmeyeceğim çünkü şimdi değil. on sekizde T. Ama şimdi saat kaç? Şimdi saat on üç. Yani saat var diye biliyorum. Evet, saat var. Ee, nikah olduğu zaman saçınızı nasıl yapabilirsiniz? Şimdi saç konusuna geliyoruz. E şimdi saçınızı düz yapmak istiyorsanız yani dümdüz olması gerekiyor. <laughs> Ne alakaysa. Ya tarayacaksanız da böyle ayrıntılı ayrıntılı tarayın. Yani böyle mesela par saç açıcısı falan varsa ondan sürün. Boya değil. E, hani tararken açıyoruz ya, o spreyden varsa ya da parfüm falan varsa ondan sıkın. Yani kısaca bir bilgi, önemli bilgi. Ha. Evet, ben de öyle şey, o tarz yapacağım. Kendi yaptığım parfümden. Nasıl yaptım diye sormayın. Aceleyle yaptığım için neyle yaptığımı da bilmiyorum. Video için aceleyle yapmıştım. İşte yani şöyle parfümümsü güzel şeylerle alın. Böyle güzel güzel tarayın. Hatta her gün tarayın. Yani her gün tarayın ki saçınız güzel ve uzun olsun. Neyse biraz şimdi videoyu durdurayım. Çünkü e, sınırı aşacağım <laughs> diye düşünüyorum. Eğer durdurmadan füze gibi gidersem. Yani ben öyle yaptığımda genellikle bir, bir video yapacaktım. Füze gibi gittim. Hiç durdurmadan gittim. yirmi dakika oldu. Ve ben de haliyle yirmi dakika olduğu için YouTube'a yükleyemedim. Keşke benim de kameram olsa da böyle güzel güzel videolar çeksem. Ama tabletim var. Tabletimden de bence güzel videolar çekiyorum. Evet, şu an böyle oldu saçım. E, saç parlatıcınız varsa saç parlatıcınızı da sürebilirsiniz.
Ve son olarak şimdi aklıma geldi vazelin. Vazelin olmazsa olmazdır biliyorsunuz. Yani yüzünüzü parlatıyor. Benim yüzümü parlatıyor. Yani belki sizin de yüzünüzü parlatır. Yani sürün. Belki yüzünüzü parlatır. Benim yüzümü parlatıyor. O attığım videoyu izlediyseniz yüzüm parlıyor. Bir de bir tane video yüklemiştim. Oradaki neredeyse tüm fotoğraflarda vazelin var yüzümde. Komple vazelin var. Yani. Bazılarında hiç yok ama olmayanlarda da güzel çıkıyor. Çünkü portre. Evet, şöyle bir şey oldu. Yani şimdi isteyen elbise giyebilir mesela. Şimdi ge- gelelim. Elbise giyebilir dedim ya. Gelelim şimdi nasıl giyinebiliriz? Havalı ya da cool'a gerek yok. Yani onlara hiç gerek yok. Zaten orada kıskandıracağınız kimse de olmayacağını düşünüyorum. Yani kıskandırmak istiyorsanız bayramda, sözlüde işte, nikahta falan ya da karne gününde kıskandırmak istediğiniz biri varsa böyle cool ya da havalı bir şeyler giyin. Tabii ki de. Yani bir şey demiyorum ona. Neyse şimdi gelelim konumuza. Elbise giyin. <laughs> Bu kadar basit. Yani erkeklerde ne bileyim işte kendini rahat hissettiği şeyler giysin. Herkes kendini rahat hissettiği şeyler giyebilir. Neyse bu video bu kadardı. Öptüm. Bay bay.